Merhaba arkadaşlar. Sefa video izliyor YouTube'da.
Kapsamında sunumlarını yine toplantıda aktarmaları planlanıyor.
Baba yok. Evet. Tekrar izle onu oğlum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası kameraların karşısına geçecek, ulusa sesleniş konuşmasıyla alınan yeni tedbirleri açıklayacak.
Hı. Evet. Sefa oynuyor. Ne çekin? Daş. Bugün Sefa dışarıya çıktı. Parkta koştu.
Sağlık Bakanlığı 20 Mart'ta özel ve vakıf hastaneleri de dahil olmak üzere pandemi hastanesi kabul eden bir genelge yayınlamıştı.
Dans. Dans. Evet, dans. Dans.
Salgının etkisini azaltmaya başlamasıyla birlikte hastaneler içinde normalleşme adımları atılmaya başlandı.
Oo, süper figürlerim var oğlum. Süpersin, süper. Dans. Aa, ta.
1 Haziran'dan itibaren vaka sayısının artış göstermediği illerdeki hastaneler salgın öncesi çalışma düzenine geçecek.
Arada bir karate de katıyorsun. Safa YouTube izliyor arkadaşlar. <laughs>
Cumhurbaşkanlığı'nın Covid-19 salgınının yatay seviyeye geçmesiyle birlikte normalleşme adımları birer birer yürürlüğe sokuluyor.
Evet. Ne izliyorsun oğlum?
O uygulamalara
Şeydi.
Ne?
hastaneler de eklenecek.
Bazı amcayı.
1 Haziran'dan itibaren hastanelerde uygulanan salgın
Ne?
Başım yemeyecek.
tedbirlerinin gevşetilmesi planlanıyor.
Hani bakalım.
Tatlı.
Ha.
Haberine göre normalleşme takvimi içinde hastanelerin dönmesi için de adımlar atılacak.
<laughs> Çok güzel oyun bu ya. Şimdi değiştirdi.
Hastanelerinin sayısı kademeli azaltılacak. Diğer hastaneler
Dur, daha oyun müzik çalmadı ki oynuyorsun.
gibi hasta kabul edebilecek.
Sesini açalım mı biraz?
Cumhurbaşkanlığı'nın bakanlıklarla yoğun şekilde izlediği koronavirüs planına göre sağlık sistemindeki normalleşmenin Haziran'da
Aslında ben sütün attım.
Hı.
başlatılması hedefleniyor. Birçok ildeki hastanelerde salgın öncesi uygulamalara geçiş yapılacak. Sadece İstanbul ve Ankara gibi vaka sayılarının nispeten fazla pandemi hastaneleri
Hı. Dans. Evet, dans. Dans.
Sağlık Bakanlığı 20 Mart'ta özel ve vakıf hastaneleri dahil olmak üzere enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji, göğüs hastalıkları, iç hastalıkları uzmanı hekimlerden en az ikisinin bulunduğu erişkin yoğun bakım yatağı bulunan hastaneleri pandemi hastaneleri olarak tanımladı.
Aynen. <laughs> Aslan oğlum benim. Öyle. Bu akşam bunu video YouTube'a yükleyelim mi? Arkadaşlar seni izlesinler orada. Oo, süper de silahım var ha.
Koronavirüsle mücadele
Hani ne var orada? Bakalım şimdi.
Spiderman.
Spider-Man mi var? Hani? Bizde yok. Oo, gerçekten Spider-Man'miş oğlum.
24.
Hmm. Çok hoşuna gitti bakıyorum o film.
Snow oldu.
Ne buldun?
Oh.
Hulk mu geldi? Hulk mı geldi?
Oh.
Ha, çok sinirli, kızmış.
Nasıl
Evet, kızmış, çok fena kızmış oğlum. Oo. Hı.
Hadi hoşça kal yap arkadaşlara. Arkadaşlara bay bay yapmayacak mısın oğlum?
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşürüz de. Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz el salla. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.